Sayın Başkan, saygın üyeler, toplantımız için hazırlık yapan belediye çalışan arkadaşlar.
Siyasi hayatımda vermiş olduğum doğru kararlardan bir tanesiydi. Gençlik kollarında çalışırken verilen görevi harfiyen yerine getirmesi, inisiyatif kullanıp daha iyi yapmak için çalışması ilk aklıma gelenler.
Tarih boyunca sayısız zorlukla sınanan, eziyet gören ve her şeye rağmen varlığını korumaya çalışan milletimize selamet diliyorum.
Toplum içerisinde kincilik ve düşmancılık, ayrımcılık, sencilik, bencilik bilmeyen bir kişidir. Layık, vatanına, milletine, bayrağına sadık, bağlı bir arkadaştır.
Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığının tehlikede olduğu tespit edilmiş, kurtuluşun tam olarak milletin kendi iradesinde olduğu vurgulanmış.
Birçok farklı görüşte olduğum insan var ama bunlarla konuşma bir süre sonra tartışmaya falan dönüyor. Ama Ali abiyle gayet nezaket çerçevesi içinde birbirimizi kırmadan bunu yapabiliyoruz.
Saatlerce muhabbet edebildiğimiz tek CHP'li diyebilirim. Çünkü onunla adil olma ortak noktasında buluşabiliyoruz.
Kurtuluş Savaşı öncesi, sırası ve sonrasındaki cümle şehitlerimize rahmet diliyorum.
Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Kalp kırmak, Kabe yakmaktan daha kötüdür diye. Biz de çok şükür Ali abimizin, Ali Bey'imizin bugüne kadar kasti bir şekilde kimsenin kalbini kırdığına şahit olmadık.
Ben MHP'liyim. O da ayrı görüşten ama kardeşimiz gibi iyi geçiniyoruz. Yıllardan beri aynı çocukluk arkadaşımız gibi. Arkadaşımız, iyi bir dostumuzdur.
Peyam-ı Sabah gazetesi. Son başyazısının başlığı yanıldık.
Çok bilinçli bir adam, çok değerli bir abimiz. Yok AKP, CHP, hiç onun ayrımcılık yapmaz. Herkese saygı duyar. Mahallemiz yani öyle bir adam olduğu için gurur duyarız yani.
Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bütün yöneticilerimize, hangi partiden, hangi görüşten olurlarsa olsunlar, tüm liderlere, tüm mensuplara, halkımızın ve topraklarımızın refah ve huzurunun kendi ellerimizde olduğunu hatırlatmak istiyorum.
Bizi bu toplumu bir araya getiren Ali İhsan'dır.
9 Eylül 1923'te kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci kurultayı olarak da
Partimiz için de çok değerli, çok kıymetli bir arkadaş.
Kendisiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde hatta demokratik bir yarışa girdik. İlçe başkanlığı yarışına. Abi kardeş bir şekilde yarışı tamamladık. Centilmence.
Ali İhsan kardeşim de sürekli yanında olmasını isterim.
Kendisi 5. ilçe başkanımı, 6. ilçe başkanım oldu şimdi. Yapmayı planladıklarımızı yaptırmak için ve doğru vereceği bütün kararlarda ayrıca yanında olup sahipsiz bırakmamak için her şeyi yaparız.
Ali Bey kaliteli bir çocuk. Hem millete hayır olur hem devlette olur.
Samimi saygılarımı sunuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.